Hakemin düdüğüyle mücadele başladı. Golden League İzmir kapanış sezonunda Hoyranspor Hedef Taksi mücadelesi birlikteyiz. Hedef Taksi'de bugün bir transfer var, bir de zorunlu değişiklik var. Kalecileri Doğuş geçen maç kırmızı kart gördüğü için bu maçta Yunus'u kalede göreceğiz. Yeni transferde o top şimdi. Emre. Enes doğrudan kaleye vurdu. Asbakka dışarıda. Salih. Şimdi Neşet. Orada doğrudan kaleye gitti o top. Yunus'ta kaldı o top. Ömer'le oyun başlayacak. Ömer. Emre'yi gördü. Emre Manu kendini gösterdi. Emre Salih'i geçmeyi bildi. Emre gidiyor. Emre vurdu. Kaleci dikkatli. Ömer kullanacak taç atışını. Uzun bir taç gördük orada. Salih kesti. Sercan boşta kalan top kim sahibi olacak? Çıkacak mı? Manu oyunda tuttu. Manu oyunda tutamadı ikinci hamlede. Taç atışı Hoyranspor'un Mehmet'le kullanacaklar. Mehmet bıraktı Salih. Salih. Uzun bir top. Ömer girdi araya. Ömer. Ömer kaleye baktı. Bıraktı arkadaşına. Neşet'e çarpan top taç atışı. Hedef Taksi'nin Emre kullandı. Manu. Manu'dan önce Neşet araya girdi. Salih. Şaban için çok hızlı. Enes vurdu. Şıngıdı. Enes vurdu. Ramazan dikkatli. Şimdi orada Hikmet kaldırdı arkaya doğru. Şaban dokundu. Asbakka dışarıda. Top bir o kalede bir bu kalede. İki tehlikeli atak seyrettik arka arkaya. Şimdi orada Hikmet Enes mücadelesi. Enes kaptı. Oyun devam ediyor. Sercan. Sercan vurdu. Yine dışarıda Sercan bugün. Büyük talihsizlikler yaşıyor diyebilirim. Üçüncü şut oldu bu Asbak dışarı çıkan. Şaban uzun bir top Ömer'e doğru. Yunus çıktı. Ömer kurtaramadı. Ömer'in bir faul beklentisi. Hızlı kullanmak istedi ama hakem topun durmasını, barajın kurulmasını beklemesini istedi. Şimdi Ömer'le hakemin diyaloğu. Baraj kuruldu. Enes ve Sercan barajda. Ömer topun başında. Ömer vurdu. doksana astı Ömer. Ömer vurdu. Fileleri, ağları temizledi Ömer. Yunus sadece seyredebildi bu topu. Hoyranspor bir, Hedef Taksi sıfır. Ömer'den şahane bir gol.
Santra kullanıldı. Manu. Hoyranspor Ömer'in enfes golüyle öne geçmişti. Hoyranspor bir. Hedef Taksi sıfır. Enes. Sercan. Sercan orada. Mehmet'in baskısı. Oyun devam ediyor. Hikmet. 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 Hikmet vurdu, direkten döndü. Hikmet enfes vurdu, direkten döndü. Enes. Sercan. Enes. Şimdi önde baskı var. Kırabilecekler mi? Ömer. Şaban Ömer'in karşısında. Ömer kısa düştü. Hikmet vurdu dışarıda. Arkadaşı onu önünü kapatınca, perdeleyince Hikmet istediği gibi vuramadı. Ömer uzun kullandı. Salih araya girdi taç atışı Hedef Taksi'nin. Sercan. Sercan uzun kullandı. Oğulcan'ın da geçti o top. Ramazan çok dikkatli kalesinde bugün. Şaban uzun bir top. Orada kaleci Yunus dikkatli. Yunus. Ömer. Ömer. Ömer orada Şaban'ın baskısı. Emre'ye ulaştı o topu. Emre araya giren Hikmet. Şaban, Sercan baskı yaptı. Ömer karşı karşıya kaldı. Ömer. Ömer vurdu. Yunus çıkartmayı bildi. Yunus ipten aldı takımını. Ömer vurdu. Yunus şahane çıkarttı. Farkın iki olmasına izin vermedi Yunus. Şimdi topun başında Hikmet. Neşet kendini gösterdi. Neşet vurdu. Sercan. Sercan arkadaşlarına baktı. Karşısında Şaban var. Sercan bastı topa. Sercan klas gördü ama Salih'e geldi o top. Salih vurdu. Az farkla dışarıda. Hoyranspor arka arkaya bulduğu fırsatları değerlendiremedi. Sercan kullandı. Manu çeviremedi. Neşet.
Dağlara taşlara aman Allah'ım.
Neşet taç atışı Hedef Taksi'nin. Enes. Enes baktı kaleye. Oğulcan'ı gördü Enes. Oğulcan. Oğulcan nefis bıraktı Manu'ya. Manu vurdu. Top ağlarla buluştu. Oğulcan nefis bıraktı. Manu hata yapmadı. Hedef Taksi aradı aradı. Sonunda Manu'nun golüyle beraberliği buldu. Hedef Taksi bir, Hoyranspor bir. Ömer kullanacak köşe vuruşunu Hedef Taksi adına. Oğulcan geliyor içeriye, Sercan geldi. Ömer kaldırdı, Şaban indirdi. Sercan açısı var. Sercan, Ömer bozdu onu. Orada Oğulcan bıraktı. Sercan çevirdi. Salih. Salih bekledi arkadaşlarını. Salih.
Sercan'ın baskısı Salih, Emre. Emre, Emre doğrudan kaleye. Ramazan devleşti yine. Ramazan bugün neler yapıyor? Emre vurdu, Ramazan izin vermedi. Ömer çevirdi. Manu bıraktı. Sercan Ömer kapışması. Sercan yerde, oyun devam ediyor. Orada Enes'ten de aldı topu Ömer. Oyunda tuttu. Ömer gidiyor. Ömer çeviremedi arkadaşına. Oğulcan'a çarptı top. Taç atışı Hoyranspor'un. Ömer Salih'e bıraktı. Salih uzun kullandı. Şaban düzeltti. Salih'e kadar geldi. Salih. Salih vurdu Yunus. Şimdi orada Emre gidiyor. Emre. Emre. Emre Salih karşısında. Emre bas topa. Tersi gördü Sercan'ı. Sercan. Sercan. Sercan geçemedi Hikmet. Hikmet. üçe üç şimdi. Hikmet doğrudan kaleye. Ve ilk yarı bitiyor bu şutla. Hedef Taksi ve Hoyran birer golle bir bir bitiriyorlar ilk yarıyı. Şimdi Sercan orada Hikmet basıyor. Sercan, Hikmet aldı o topu. Hikmet. Hikmet bıraktı Şaban. Enes geldi. Şaban soluna çekti. Şaban vurdu. Asbaka dışarıda. Şaban çok temiz gördü ama Asbaka dışarıda. Hikmet'in vuruşu Yunus'un müdahalesi dışarı çıktı. Köşe vuruşunu Hoyranspor kullanacak. Topun başında Ömer'i görüyorum. Ömer bıraktı içeri doğru. Ters bir top, Hikmet tamamladı. Güzel bir organizasyon. Ömer Neşet'e Neşet çevirdi. Hikmet tamamladı. Hoyranspor ikiyi buldu. Çalışılmış bir organizasyon sonucu getirdi. Hoyran gittikçe daha da iddialı bir hale geldi. Hoyran iki, Hedef Taksi bir. Şimdi Sercan. Sercan. Hikmet'in baskısı Ömer. Ömer Manu araya girdi. Orada Neşet. Ters bir top. Mehmet'te kaldı. Mehmet Oğulcan'dan kurtaramadı o topu. Oğulcan gidiyor. Oğulcan. Oğulcan topu dribling halinde bıraktı Emre'ye. Emre Şaban izin vermedi. Emre'ye de çarptı o top. Taç atışı Hoyranspor'un. Şaban kısa kullandı. Hakem yanlış taş dedi. Şimdi Emre kullanacak. Emre. Emre uzun kullandı. Ömer durdurdu o topu. Ömer vurdu. Top ağlarla buluştu. Ömer vurdu. Hikmet kendi kalecisini yanılttı. Ömer'in attığı golle hemen cevap geldi. Hedef Taksi maça ortak oldu. Hedef Taksi iki, Hoyranspor iki.
Kullandı Oğulcan. Ömer çok klas geçti Neşet'i. Ömer'in baskısı. Hakem devam ettirdi. Manu döndü geriye kadar Yunus'a. Yunus. Yunus. Enes. Orada Hikmet araya girdi.
Bravo Hikmet, güzel, aynen böyle devam.
Hikmet bugün önde baskılarıyla nefes aldırmadı Hedef Taksi'ye. Enes Sun kullandı. Sercan. Sercan kontrol etti. Sercan istediği gibi bırakamadı orada. Salih araya girdi. Mehmet. Hoyranspor çok organize oynuyor bugün. Mehmet uzun bir top. Hikmet oyunda tuttu. Emre'nin baskısı var. Hikmet çevirdi terse. Neşet vurdu. Yunus çıkarttı. Neşet vurdu. Yunus çıkarttı. Orada oyun devam ediyor. Oğulcan yerde kaldı. Hakem oyunu durdurdu. Hakem atışıyla oyun başladı. Yunus bıraktı. Enes. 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 Nefis bıraktı Manu'ya. Manu döndürdü Neşet. Çok dikkatli bugün savunmada. Şimdi Hikmet'e doğru bir pas. Hikmet. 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 Mehmet geliyor arkasından. Hikmet açısını kaybetti. Enes izin vermedi. Şimdi Hikmet. Uzun bir top arkaya Salih. Voleye kaldı. Asmakka dışarıda. Salih çok estetik bir gol atabilirdi ama Asmakka dışarıda. Yunus kullandı. Manu kesti. Manu, Manu bıraktı. Ömer. Ömer çevirdi. Neşet araya girdi. Neşet'ten uzun bir top. Salih. Sercan şimdi. Oğulcan. Ömer araya girdi. Ömer karşı karşıya. Ömer vurdu. Astı topu. Hedef Taksi birbirine kızıyor. Ömer astı. Hoyranspor üç ikiyi buldu. Uçan Türk lakabıyla tanıdığımız Ömer bugün üçüncü golü buldu takım adına. Hoyranspor üç, Hedef Taksi iki. Salih. Salih arkaya kaldırdı. Neşet'ten bir roveşata. O top Manu'ya geldi. Manu kontra şansı üçe iki. Manu gidiyor. Manu bıraktı Sercan'a. Sercan. Sercan yatırdı Şaban'ı. Sercan vurdu. Şıngı'da devleşti. Manu vurdu. Mehmet çıkarttı. Emre. Mehmet izin vermedi. Ömer atak devam edebilir. Manu. Hakem devam dedi. Manu. Mehmet araya girdi.
Bravo takım. Aynen böyle devam. Adam paylaş.
Şimdi Enes kullanacak.
Adam paylaş.
Enes uzun kullandı. Şıngı'da çevirdi. Ömer kaldırdı. Ömer de kaldı o topta. Salih'in müdahalesi. Ömer bırakmadı. Ömer vurdu dışarıda. Doğrudan dışarıda.
Yunus bıraktı. Oğulcan. Orada Neşet'in baskısı. Oğulcan bastı topa. Oğulcan, Oğulcan. Araya giren Neşet ama Neşet'in eline çarptı o top. Serbest vuruş hızlı kullanıldı. Neşet bıraktı. Ömer çevirdi. Emre tamamladı. Skor üç üçe geldi. Ömer bıraktı. Emre tamamladı. Ömer bugün takımının yıldızı oldu. Her pozisyonda ilerideydi. Gizli forvet gibi oynadı adeta. Hedef Taksi üçü buldu. Hedef Taksi üç, Hoyranspor üç. Son dakikalara girerken Hedef Taksi Hoyran'ı bırakmıyor. Salih doğrudan kaleye. Asla dışarı. Yunus hızlı kullandı. Emre'nin önünde kaldı. Emre, Emre çevirdi. Top ağlarla buluştu. Hedef Taksi sonunda öne geçti. Mucizevi bir an. Hızlı kullandılar. Emre topa sadece bir kere dokundu. Onda da Ramazan'ı geçmeyi bildi. Hedef Taksi dört, Hoyranspor üç. Yunus bıraktı. Neş- Topun başında Salih'i görüyorum. Sercan sarı kartı gördü. Ömer yerde bir sakatlığı var. Hoyranspor maçta ilk defa geri düştü. Son dakikalara girerken bir sıfır, bir bir, iki bir, iki iki, üç iki, üç üçe kadar getirdi Hedef Taksi. En sonunda da öne geçen golü buldu kendi adına. dört üç yakaladı. Şimdi Salih topun başında, barajda Enes ve Ömer. Çok tehlikeli. Yunus baktı arkadaşlarına. Topa baktı Yunus. Salih, Salih vurdu, topu ağlarla buluştu. Hoyranspor beraberliği buldu. Salih'ten çok temiz bir gol. Hoyranspor dört, Hedef Taksi dört. Yunus hızlı kullandı. Şaban kesti. Taç atışı Hedef Taksi'nin hızlı kullanabilirler. Tehlike olabilir. Azdan da yakalayabilirler. Sercan. Sercan bekledi arkadaşlarını. Ömer'e bıraktı.
Ömer arkana doğru yanaş.
Ömer uzun kullandı. O top Emre'ye kadar geldi. Şimdi orada Enes. Enes doğrudan kaleye. Boşta kalan top, top ağlarla buluştu. Top ağlarla buluştu. Şaban'la Ramazan'ın anlaşamaması. Ömer fırsatçılığını konuşturdu. Hatayı affetmedi. Hedef Taksi beş, Hoyranspor dört.
Şaban kullanacak. Şaban. Şaban uzun bir top. Ömer çevirdi. Oğulcan kontrol etti. Uzaklaştırdı da Manu'nun kontrolü. Manu çevirdi terse. Sercan gidiyor birebir. Sercan çevirdi. Manu bıraktı. Emre vurdu. Top ağlarla buluştu. Artık Hedef Taksi için üç puanı hanesine yazdırdı diyebiliriz. Emre tamamladı burada. Hedef Taksi altı. Hoyranspor dört. Emre iki golle çok kritik iki gol buldu. Takımını taşıdı. Şimdi Salih çok klas geçti. Salih Manu'yu da geçti. Salih, Salih vurdu dışarıda.